Sen bizim için nelere katlandın abla.
Siz benim her şeyimsiniz. Ama başka çarem yoktu inan.
Şimdi her şeyi daha iyi anlıyorum ama. Kıymet Hanım bu bebek yüzünden bizi o eve aldı. Sen hamile olmasaydın bize bu kadar iyi davranmayacaktı.
Nazlı, biz Kıymet Hanım'la bir anlaşma yaptık. Ben onlara bebeği verecektim. Onlar da sizin için ne gerekiyorsa onu yapacaktı.
Annemi hapishaneden çıkartmadı ama. Anlaşmayı bozdu.
Çıkarırsa ayağına dolanacağını düşündü. Korkup içeride tutmuş onu.
Ya nasıl böyle bir şey yapar? Biz her gün annemi düşünüyoruz. Her gün onu özlüyoruz.
Üzülme artık. Kahraman Bey annem için gereken neyse yapıyor.
Annem çıkınca ne yapacağız?
Her şeye razıyım Nazlı. Yeter ki çıksın.
Nazlı'nın bir gün her şeyi öğreneceği belliydi Kahraman. Aynı evin içinde ne kadar gizli kalabilirdi ki?
Neyse sonunda barıştılar ya.
Orası öyle de yani kızcağız böyle bir günde bir sürü telaş yaşadı.
Ne özelliği var bugün?
<laughs> Senin haberin yok tabii. Elif'in bugün doğum günüymüş.
Öyle mi?
Vallahi bana da sabah Nazlı söyledi. Hatta küçük bir pasta alır, kutlarız falan dedik.
Ya öyle küçük bir pastayla falan olur mu?
Ne var aklında ki?
Elif!
Buyurun Kahraman Bey.
Akşam dışarı çıkacağız seninle. Onu söyleyeyim dedim.
Dışarı mı çıkacağız, neden?
E bugün senin doğum günün değil mi?
Tamamen unutmuşum, evet.
Tamam. Akşam saat sekiz gibi alırım ben seni.
Kahraman Bey, yani hiç gerek yok, zahmet etmeyin lütfen.
Ne zahmeti canım. İçimden geldi. Hem biraz kafamız dağılır ha.
Ya ben bilmiyorum bunca olup bitenden sonra.
İtiraz istemiyorum. Sekiz gibi alırım. Tamam?
Peki. Nazlı, saat kaç?
Merak etme abla, daha var.
Olsun canım, ben hazırlanayım şimdiden, hem bekletmek olmaz. Üf, ne giyeceğim ya, bunlar olmaz ki. Of, ne giyeceğim ben?
Abla, hamile olmak nasıl bir his?
Nereden çıktı şimdi bu?
Merak ettim.
Zamanı gelince anlarsın.
Ya abla lütfen.
O benim küçük arkadaşım. Her şeyimi onunla paylaşıyorum. Bana güç veriyor.
Benden daha mı yakın yani? Ya kıskanıyorum ama.
Olur mu hiç öyle şey? Senin yerin başka canım. Bir düşünsene. Benim içimde büyüyor. Benden besleniyor. Sonra bana kendini hissettiriyor ara ara.
Bir de kendi bebeğin olsa düşün artık.
Bilmiyorum. Ben bebek doğunca ondan nasıl vazgeçeceğim? Onu da bilmiyorum Nazlı. Onca ay karnımda taşıyacağım. Onu doğuracağım. Sonra vazgeçeceğim.
Zor tabii.
Kahraman Bey çok istiyor bu bebeği. Her şeyden çok. Hatta bu bebekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini söyledi. O bir şey söyleyince aklımdaki bütün şüpheler siliniyor. Öyleymiş böyleymiş diye düşünmüyorum. Kahraman Bey söylediyse tamamdır diyorum.
Ee başka?
Ne başka?
Kahraman Bey'den bahsederken gözlerinin içi gülüyor.
Nazlı saçmalama. Bak kızacağım şimdi ama.
Ya tamam.
Zaten lafı tuttun beni, hazırlanamadım. Geç kalacağım senin yüzünden.
Sadık Usta merhaba.
Oo Kahraman Bey hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Çoktandır yoktunuz.
E, iş güç, pek fırsat bulamıyorum.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Bana şöyle güzel bir kolye lazım.
Gözünüz pek tutmadı bunları.
Sende daha iyisi vardır.
Evet Kahraman Bey. Çok kıymetli birisi için belli ki. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Güneş.
Bundan bir tane daha yok. Tek. Benim göz bebeğim. Anladığım kadarıyla takacak kişi de sizin için aynı şey.
Güzel. Tamam, alıyorum bunu.
İstediğiniz gibi iki kişilik rezervasyonunuzu yaptırdım Kahraman Bey.
Tamam. Sağ ol Selin, teşekkür. Alo. Alo. Hay Allah, şarjı bitti.
Başka bir şey mi giyseydim ya? Nasıl oldu bu?
Bence çok güzel oldu. Hem zaten öyle çok vaktin yok. Kahraman Bey birazdan gelir.
Sen ne yapacaksın ben gidince?
Ders çalışırım.
Sen de sıkıldın değil mi? Bir gün ara ver de şu derslerine, seni çıkarıp gezdireyim. Yarın olur mu mesela?
Yarın Selim'le sinemaya gideceğiz.
Sinemaya mı gideceksiniz? Siz ne zaman konuştunuz bunu?
Mesaj attı, ben de olur dedim.
Nazlı, ne oluyor? Her taşın altından Selim çıkmaya başladı. Bu Selim'le ilgili benim bilmediğim bir şey mi var?
Bir şey yok abla. Ben bir aşağı bakayım.